Arkadaşlar bugün solo testte bir taş bırakarak bilgin çıkacağız. Şimdi başlıyoruz. Bu arkadaşı buraya alıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Bunu buraya alıp bunu çıkartıyoruz. Bunu buraya alıp bunu çıkartıyoruz. Bunu buraya alıp bunu çıkarttım. Şunu şuraya alıp bunu çıkartıyorum. Şöyle yaklaştırdım. Bunu buraya alıyorum. Bunu buraya böyle. Bunu şöyle şuraya. Şimdi en son böyle bir şekil oluştu. Şurada böyle bir kare. Sonra böyle bunu buraya alıp şunu çıkartıyoruz. Böyle ya. Şimdi bunu buraya alıyorum. Şunu çıkart. Bir önceki gibi bunu buraya alıyorum. Bunu şöyle. Bunu buraya aldım. Şunu şuradan çıkarttım. Bunu böyle yaptım. Bunu şöyle şuraya. Şunu şuraya. Bunu şöyle hop şuraya taktım. Bunu buraya. Bunu çıkarttım. Bunu buraya çıkarttım. Şöyle çıkart. Bunu buraya koydum. Şunu şöyle şuraya. Şunu çıkarttım. Böyle oldu en son. Bunu buraya koydum. Bunu çıkarttım buradan. Bunu bir dakika pardon. Ah düşüyor. Buraya koydum. Bunu buradan çıkart. Bunu şuradan çıkartıp şuraya taktım. Şunu buradan çıkarttım. Böyle oldu en son. Şunu ay pardon yanlış çıkarttım. Bunu attık. Şu şuraya gelecek. Sonra onu atacağız. Bir dakika takamadım. Hı, taktım. Bunu şuraya koydum. Bu buradaydı. Bunu aldım buraya koydum. Bunu çıkarttım. Sonra <clears throat> şunu koydum. Şuraya şu bir dakika. Bunu çıkartıyorum. Bunu koyuyorum buraya. Bunu buradan çıkartıyorum. Şunu şöyle yapıyorum. Bunu çıkarttım. Bunu da ya şuraya ya da şunu şuraya getiriyorum. Ben buraya koyacağım. Bir dakika. Koydum ve oyunum bitti. Tek taşım kaldı ve bilgin çıktım.